Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Oğlak Burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle Haziran ayı içerisinde o bir aylık süreçte iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım efendim. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Efendim şimdi genel yorumumuz sağlığınız, iş hayatı, evet aşk hayatı. Evet sevgili efendim Oğlak burçları için efendim sağlığınızla alakalı biraz şüpheci olabilirsiniz Haziran ayı içerisinde. Biraz şüpheci olabilirsiniz, kuşkucu olabilirsiniz, kuşku duyabilirsiniz. Acaba ben sağlığımı mı kaybediyorum falan filan gibi duygu düşüncelere kapılabilir bazı Oğlak burçları. Buna kapılmanıza gerek yok. Sağlıkla alakalı adak kabulünüz de var efendim. Dilek kabulünüz var. Eğer şu rahatsızlığı atlatırsam şunu yapmak istiyorum dediyseniz kabul efendim, kabul bir şekilde böyle bir sağlık durumu sizi bekliyor Haziran ayı içerisinde. Gelelim iş hayatınıza. İş hayatında Murat gemisini beklemektesiniz. Muradı bekliyorsunuz, beklemedesiniz. Doğrunun elinden tutacaksınız. Doğruyla yürümeye çalışacaksınız iş hayatında. Doğru yolda gitmeye çalışacaksınız. Yanlış yapmamaya çalışacaksınız sevgili Oğlak burçları. Gelelim aşk hayatınıza. Aşk hayatınızda mümkün olduğunca köklü kuruluş yapmaya çalışacaksınız. Efendim köklü kuruluşlar sizi bekliyor. Doğru kişileri seçmeye çalışacaksınız. Sizin için sizle birlikte ileri vadeli gidebilecek kişileri seçeceksiniz görüyorum. Köklü kuruluş yapacaksınız. Eğer siz marifetliyseniz marifetli partnerler isteyeceksiniz. Beceriksizseniz örneğin yanlış anlaşılmasın, beceriksizleri seçeceksiniz. Bu şekil kendinize uygun olan tipleri seçeceksiniz görüyorum. Sevgili efendim Oğlak burçları, doğruyu seçmeye çalışacaksınız görüyorum efendim. Doğru, kılı kırk yararak doğruyu seçmeye çalışacaksınız. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım.
En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.